Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Levent Başaran. Evren Yaşam Yapısı anlatımında beraberiz. Sakin bir ortamda çay ve kahvenizi alıp dinlemenizi öneririm. Anlatımda yaşam yapısını, ipuçlarını ve püf noktalarını, evren sisteminin çalışmasını anlatan plasebo'yu bulacaksınız. İnsan hastalık ve insan sorun ilişkisini hep değerlendirdim. Ulaşabileceğim tüm kaynak ve yöntemleri inceledim. Ancak nasıl sorusunun cevabı havada kalıyor ve bir yerde söylenenler tıkanıyordu. Gittiğim ülkelerden bir kişinin keşfettiği bir sistem vardı. Ancak sistemi sulandırdığından ve kendi dilimde olmadığından kullanılamazdı. Dünyada değişim ve dönüşümü, yaşam yapısını kavrayıp ve anlatabilen bir kişi gördüm. Negatif oluşumun insana kurduğu tuzakları ve yaratımımızın mükemmelliğini bana fark ettirdi. Evrenin insan için nasıl bir ortam olduğunu, insanın ilk yaratımında dünyaya hangi enerjilerle geldiğini, ancak bunların yerini negatif oluşumdan gelen bilgilerle nasıl değiştirip doldurduğumu görmemi sağladı. İnternet sitesinde çok geniş anlatım dokümanları var. Kitaplar yazıyor. Hatta bugünlerde son kitabı çıktı. Okumayı tercih edenlere önereceğim nadir yazarlardandır. Keşfettiği mükemmel sistemi kavrama ve kendisiyle çalışmalar yapma imkanım oldu. Hastalıklarımı bitirdiğim ve pırıl pırıl bir yaşama ilerlediğim uygulamaların mimarıdır. Bazı kişiler hastalıklarının ve kendilerince en önemli sorunlarının nedenlerinin altında kolay bulabilecekleri basit inançları olduğunu, çözümün sade ve anlaşılır olduğu bu sistemi kısa ve hızlı anlamak istiyorlardı. Sistemi bulan insanın harika bir anlatımı vardı. Ekleyecek bir şey yoktu. Ama ben mesleğimden dolayı kullandığım ve bu sistemi kavramanıza önemli katkı sağlayacak mucize bir bilgiyi yanına koyuyorum. Kendi ülkemde, kendi dilimde bana gelen harika bir hediyeydi bu. Şimdi bana göre siz de bu hediyeyi kendinize vermelisiniz. Ben yola çıkmadan ilerleyemezdim. Negatif enerjilerin neler olduğunu, nasıl temizleyeceğimi bu sistemi kullanarak kavradım. Uyandığım her yeni sabah yaşamımdaki değişimleri sevdim. Günümü heyecanla kucakladım. O zaman doğru yere ilerlediğimi anladım ve ilk kez doğru yöne gidiyordum. Negatif oluşuma inat yoluma devam ettim. Ölene kadar geçmez denen hastalıklarımı bitirdim.
Sağlıklı ve zinde bir yaşamın yerini ne alabilir? Hangi bedelleri ödeyerek hastalıklarımızı alıyoruz? Anlatacaklarım herhangi bir tedavi yöntemi ve önerisi değildir. Hastalanmaya ve çatışma içinde bir yaşama neden olan durumlar ve bunların olmadığı doğal insan yapısına geçişimin anlatımıdır. Hastalıklarınızın bittiği, ilaçlarınızı kullanmadığınız o noktaya gelinceye kadar önerilen tedavileri kullanmalısın. O zamanın geldiğini kendi iç enerjinle şaşırarak fark edersin. Hastalığınızdan sağlıklı halinize geçiş bir süreçtir. Eskiden yeniye değişim ve dönüşümdür. Bu sistemi kullanarak bir başkasına bağımlı kalmadan kendin uygulayabilir hale gelip hastalık ve her sorun için kullanabilirsin. Bu yolculukta yaşamın işletim sistemine ait unuttuğunuz bilgileri göreceksiniz. Bunlardan biri anlama ile kavramak kabul etmek arasındaki ince çizgi. Plasebo'yu bu açıdan değerlendirmeniz için anlatıyorum. Anlamaya çalışma yerine bazen olanları kavrayıp kabul edebilmemiz birçok şeyi değiştirebilir. Çok iyi tanıyorum dediğimiz yakınlarımızı anladığımızı zannedip güvendiğimiz, zarar gördüğümüz olmuştur. Aslında bu duruma düştüğümüz için kendimize kızar ve öfkeleniriz. Diğer taraftan sevdiğim, değer veriyorum dediğin, insanların seni anlamadığı anları hatırla. Bu durumlarda da onlara kızar ve suçlarız. Anlamak yerine bu durumu yaşamamıza neden olan inançlarımızı fark etsek aynı durumlara düşmeyiz. Çünkü birçok zaman anlamak her iki taraf için de imkansızdır. Bir tarafında kendimize, diğer tarafında karşımızdaki insanlara öfkelenip suçladığımız bir anlama oyununu görebiliyorsunuz. İşte insana yaşadığı her olayı sahte gerçeklikle veren tüm bilgilere negatif oluşum diyoruz. Bu oyunda kazanan negatif oluşumdur. Kaybeden her zaman insan olur. Kar tanesinin kar topuna, onun da çığa dönüştüğü gibi yıllar içerisinde kızgınlık ve suçlamalar birikip büyür. Beden ve zihin sağlığımızın bozulmasına neden olur. Anlama oyunundan çıkarak dinleyeceklerini ve kendine ait her oluşumu kavrayıp kabul edebiliyorsan yolculuğun hayırlı olsun. Ben hastalıklarımı bitirdiğim yolculuğumda bana faydası olmayan negatif oluşumla hareket ettiğim bilgileri görebildim. Hayatın işletim yapısına uygun olan bilgilerle uygun olmayanları ayırt edebildim. Plasebo gerçeğini içine sinerek kullandığında negatif enerji içeren bilgilerle yaşadığın yaşamı ve doğal halinin ayrımını yapabilirsin. İnsanın yaratım hali mükemmel ve tamdır. Negatif oluşuma ait bilgi bulunmaz. Bilginin bize olan etkilerini gösteren plaseboyu şimdi inceleyelim.
Plasebo, yeni bir ilaç insanların kullanımına sunulmadan önce gönüllü hastalarda ilacın etkilerinin ve yan etkilerinin değerlendirilmesinde kullanılan su veya şeker içeren insana zararsız maddelerdir. Gönüllü hastaların bir kısmına ilaç, bir kısmına plasebo verilir. Plasebo verilen hastalara ilaç aldıkları söylenir. Yani bu hastalar ilaç aldığını zanneder. Bu çalışmaların sonuçları değerlendirildiğinde mucize veya sihirli bir olay gerçekleşmiştir. Plasebo alan bir kısım hastalar ilaç almış gibi iyileşir. Aynı zamanda ilaç yan etkileri de ortaya çıkar. Aslında ilaç almamışlardır. İlaç alanların da bir kısmında iyileşme olur veya olmaz. Yan etki yaşayan ve yaşamayanlar vardır. Plasebo yani su veya şeker verilenler neden iyileşiyor? Neden ilacın yan etkilerini yaşıyorlar? Yani baş ağrısı, ishal, kansızlık, saç dökülmesi gibi birçok semptomu gösteriyorlar. Bedeni ilaç almış gibi davranıyor. İşte çok güzel bir soru. Neden? İlaç alanların bazılarında neden iyileşme olmuyor? Bilgileri nasıl yorumluyorsunuz? Bir bakalım. Cevaplarınızı not alın. Birkaç saniye sonra birlikte değerlendirelim. Yorumlarımla sizin yorumlarınızı karşılaştırın ve değerlendirin. Plasebo olan hastalara ilaç aldıkları bilgisi veriliyor. Yani ilaç aldıklarını zannediyorlar. İlaç verildiğine inanıyorlar. Bedeninde olumlu ya da olumsuz değişimleri yaşıyorlar. Bu hastalara kendilerine şeker veya su veriyoruz desek ne olabilirdi? Hastalarda bir değişiklik olmayacağı gibi bu durum onlara garip de gelirdi. Çünkü kendilerinde bir etki yaratacağına inanmayacaklar. Bakalım burada neyi fark ediyoruz? Yine birkaç saniye mola verelim ve değerlendirelim. Gerçek olmayan bir bilgiye inanıp bedenimizde değişimler yapabiliyoruz. Ya da diğer açıdan bir yalana inanarak bunu gerçekleştirebiliyoruz. İşte mucize bu. Yani bilgilere inancımız yaşantımızı belirliyor. Önemli olan bilginin gerçek halinin ne olduğunu kavramak. Bu değişimlere neden olan yapıya enerji diyoruz. Negatif oluşuma ait bilgiler negatif enerji yaratır. Bunlar hafızamızda çok sayıdadır ve uyku halindedir. Yıllar içerisinde birikir ve beklemediğimiz anlarda yıkıcı etkiler yaşatır.
Bilgiye olan inanç beden ve zihinde değişme başlatır ve yürütür. Farkına varmadan duygularımız, sağlığımız değişmeye başlar. Hastalıkların başlama mekanizması da bu yapıyla gerçekleşir. Hastalığın temelleri yaşadığımız olaylarda gerçek ve doğal olmayan bilgileri gerçek ve doğal kabul ettiğimiz anda atılır. Burayı dikkatle inceleyin. Çünkü hastalık çalışmalarında kullanacaksınız. Doğal halimizde sevgi dışında bir enerji olmadığından hastalık da yoktur. Şu anda çok önemli bir noktaya geldik. Plasebo'yu kavrayıp içinize sindirdiyseniz çalışmalarında kolay ilerlersin. Yaşama ve olaylara bakışın hızlı değişir. Değişim ve dönüşümündeki dayanak burasıdır. Bilgilerin inanca, oradan enerjiye dönüşümünü ve etkilerini gördük. Bu bilgileri çocukluk yaşlarından itibaren oluşturuyoruz. Oluşturduğun anları, yani ilk günlerini bulacak, değişim ve dönüşümü orada yapacaksın. Hastalıkların başlangıcını oluşturan bilgilere hangi yaşta ve olayda neden inandığımızı ve yüklediğimiz anlamları bulalım. Bulduğumuz inançların negatif enerjiyle zihnimize kayıt edildiği yerleri temizleyelim. Doğal yapına uymayan her bilgi seni yorar. Yeni hastalıklar getirir. Kuyunun dibine çeker. Doğumdan itibaren yaşadığımız olaylardaki inançlar uykuya geçerler. Günlük hayatta bir anda devreye girerler. Doğal yapına uygun olmayan negatif enerji içeriyorlarsa beden ve zihin sağlığında olumsuz değişimlere neden olurlar. Plasebo verilen hastaların gerçek olmayan bilgilere inanarak halsizlik, ağrı, saç dökülmesi, hatta ölüm gibi olumsuz etkiler yaşadığını kavrayabildin mi ve kabul edebildin mi? Ya da dünyada insanın bu sistemle yaşadığını kabul edemiyor musun? Olumsuz değişimlerimize neden olan bilgiler neler olabilir, nereden kaynaklanabilir? Her insanın geçmişindeki bilgileri yorumlaması ve yaşamında kullanma tercihleri farklı olduğundan yolculuklarınız ve burada bulacağınız cevaplar her birimiz için farklı olacaktır. Plasebo yani su ya da şeker iyileşmeye nasıl neden oldu? Saç dökülmesi, ishal, halsizlik gibi yan etkileri neden görüldü? Notlarınızı yazın, birkaç saniye sonra tekrar değerlendirelim. Plasebo alan kişi, geçmişinde akraba veya arkadaşlarından birinde, komşusunda, hastane ziyaretlerinde ya da sosyal medyada gördüğü, duyduğu haberlerde, örneğin kanser hastalığı ve tedavisiyle bilgileri o anlarda yorumlar, zihnine kaydeder. Kemoterapinin yan etkilerini görür, kendince değerlendirir. Başka bir anda yan etkiler görülse de biraz işe yarayıp ömrünü uzattığını, bir diğerinde ilacın hiç faydasının olmadığını, hastanın perişan halini görür.
Bu bilgileri kendi yorumlarıyla zihin süzgecinden geçirip kayıt eder. Artık bunları kullanmaya hazırdır. Aslında her insanın yaşadığı o kişiye ait olan gerçekken farklı insanların gerçeklerini ve enerjilerini kendi yaşayabileceği gerçekler olarak hemen sahiplenir. Burası çok önemli. Geçmişte edindiğiniz inançlar hastalıklar olarak karşınıza çıkabilir. Bu zihin kayıtları karşılaşacağı durumlarda kullanacağı bilgi, inanç ve korkuları olarak saklanmıştır. Kendi gerçekliğini etrafına göre oluşturur. Yaşamında onu bekleyen doğal gerçekliği yaşayamaz. Zihnindeki kayıtlar negatif oluşuma ait olduğundan kanser olabilirim ihtimalini de bir gün kendine yaşatabilir. Doğal yapımıza ait olmayan her sahte inanç hastalıkları besler. Hastalandığında kullandığın ilaçların da etkilerini inançların belirler. Plasebo yerine ilaç da bir kısmında etkisizdir. Çünkü bu hastaların da benzer bilgileri, inançları vardır. Yani ne olursa olsun, ne kullanırsa kullansın hastalığım bitti diyebilen var mı? Kendinize hemen şu soruyu sorun ve ilk gelen cevabı yazın. Hastalıksız bir hayat olabilir mi? Mümkün mü? Bir süre mola verelim. Olabilir, mümkün mü? Ya da senin inancın neymiş? Zihninde bu olasılığa yer ayırmış mısın? Hangisine yer ayırmışsın? İnsanın doğal yaratım halinde hastalık bulunmadığına inanıyor musun? Doğal yapımızda bulunan faydalı hemen her inancı silip yerini boş inançlarda doldurduk. Hayat tercihlerimiz ve onların sonuçlarında karşılaştıklarımızdır. Tercihlerimizi de inançlarımıza göre yaparız. Neye inanacağımızı tercih ederken negatif oluşuma ait bilgileri ne yazık ki kullanıyoruz. Ancak her zaman zarar gördüğün, tercihine neden olan inancını değiştirip yaratımın doğal enerji alanına geçebilirsin. Hastalıksız bir yaşam olasılığı, bu bilgi bize hiç verilmedi. Unutturuldu. Acaba neden olabilir? Kim kazanıyor, kim kaybediyor? Burayı dikkatli inceleyin. Bu bilgileri değerlendirmeye bile almadık. Tekrar kendinize sorun. Herhangi bir şey yaparak biten kronik bir hastalık biliyor muyum? İşe yaramayan yüzlerce bilgi devamlı önümüze geliyor, oyalanıyoruz. Hastalıkları ve sorunları bir sonraki güne geçiştirmeyi öğreniyoruz. Ama işe yaramıyor. O zaman da ne hastalığımızın nedenini ne de çözümünü bulamıyoruz. Devamlı yeni buluş ve kullanmalısın denen ilaçlar var.
Evrenin insan için gerçek yapısı hayatını inandığı gibi yaşamasıdır. Çoğumuz bu yüzden hayatın ne olduğunu kavramadan ölüyoruz. Siz hayatı gerçekte olduğu gibi yaşayabilirsiniz. Aslında çok geniş, insanın lehine sonsuz olasılıklı bir dünya var. Sevgili dinleyenler, anlatımın püf noktasına geldik. Peki hastalıklarımızın oluşmasındaki mekanizma nedir? Hastalık nasıl bitirilir? Şimdi hastalıkların başlamasına inançlarımızın neden olduğunu plasebo gerçeğiyle sanıyorum kavrayabildik. Kemikleşmiş, negatif oluşuma ait inançlarımızın etkileri kar tanesi misali kar topuna, sonra çığa döner ve bir gün altında kalırız. Negatif oluşuma ait her enerji kendini önce küçük, basit olaylarla gösterir. Önemsemediğimizde büyüyerek tekrar karşımıza çıkar. Her karşılaşmamız daha üzücü, öfkeli, şiddetli olur. Yaşadığımız bu durumlardan çıkabilir, insanın yaratımındaki hastalıksız halimize dönebiliriz. Yaratıma ait her insanda bulunan iç ses vardır. Buna içimdeki ben diyorum. İnsana kendi evren diliyle yaşadığı hastalıkların ve sorunların çözümünde yol gösterir. Negatif oluşuma karşı hep seninledir. Ancak duyman, kavraman ve çıkış yolunda kullanmayı bilmen gerekir. İnsanın doğal yapısına uymayan her zihin, düşünce, duygu, hareket içeren inançlarını doğal yapının içinde sana söyler, sen de hissedersin. Doğal yapının ne olduğunu sen de keşfedebilirsin. Bu yolculuğun kazanımı unuttuğumuz güzellikte ve hislerde bir yaşam alanıdır. Hastalıkların oluşmasında negatif oluşumun bilgilerine örnekler vereceğim. Hastalık ve sorunların aslında çok basit nedenleri olduğunu, doğru yerlere bakmadığımızı göreceksiniz. Hastanede çalıştığım günlerde bir kişiyle konuşmaya başladık. Doktor olduğum için tabii konu hastalık ve hastane oldu. Gittiği ilk poliklinikte kayıt yaptırıp reçete yazılmasını istemiş. Hastalığı sorulunca sadece kaydı görülebilsin diye geldiği ortaya çıkmış. Hasta olmadığından kabul etmemişler. Öfkeliydi, doktoru, sistemi suçluyor, yapsalar ne olur diyordu. Sonra gittiği üç dört poliklinik ya dolu ya da kapalıymış. Uzaktaki başka hastaneye gidecekti. Bu durumu neden yaşadın diye sordum. O gün izin almadan bir arkadaşına yardım etmek için gelmiş. Belgeyi iş yerine verecek ve izinli sayılacakmış. Konuşmalarımdaki insan tam ve mükemmel yaratılmıştır sözü dikkatini çekmişti. Ama hocam olur mu? İnsan eksiktir, biz de sınavdayız dedi.
İnsan eksiktir, yardıma muhtaçtır diyerek yardıma koşmuş, çocuklarını bırakıp uzak mesafelere yardıma gelmişti. Ama kendi işleri tam olmuyor, sanki test ediliyordu. Aklı çocuklarında kendini de suçlu hissediyordu. Daha ilk anda çocuklarını bırakacak birilerini bulmak için yardım istemek zorunda kalmış, geldiği yerde de yardıma muhtaç olmuştu. İnandıklarını yaşamasına rağmen durumunu kabullenemiyor, öfkeleniyordu. Yardıma geldiği kişi de kim bilir hangi inançları yüzünden hastalanmış ve yanına birilerini getirtmişti. Yardım inancının iki ucu, yani bana yardım ederler ve yardım ederim iki insanı karşılaştırmıştı. Aslında karşımdaki insan eksik değil. O öyle zannediyor. Herhangi bir girişim yapacağında aynı inanç ve korkuları devreye giriyor, işleri rast gitmeyeceği korkusu pekişiyor ve bu kez de kötü bir şey olacak diye yaşamını gelecek korkusuyla tedirgin yaşamaya başlıyordu. Bu durum çatışmalar yaşamasına, dikkatini vermesi gerekenleri kaçırmasına, hastalıkların oluşmasına neden oluyordu. Bu insan negatif oluşuma ait inançlarının etkisinde başka insanları ve kendini suçluyor, dünyanın adil bir yer olmadığına, haksızlık yapıldığına inanıyor, keşkeler ve pişmanlıklar yaşıyordu. Hayatında insanın eksik olmadığını gösterecek kaç olay yaşaması gerekecek? Ya da insan eksiktir inancından dolayı daha neleri eksik yaşamak zorunda kalacak? Bu yüklerle sağlıklı yaşamak mümkün mü? Bedeni ve zihni ne kadar dayanacak? Bu inançlarını hangi yaş ve olaylarda hangi bilgilerle edindiğini bulmalı ve dönüştürmeli. Aslında kendisi yapabileceği birçok şey yapmış, eksik biri değildi. Sadece kendine uymayan, yapacaksın denenlerin peşinde koşturup zor durumlara düşüyor ve hasta oluyordu. Bu yapacaksın denenler de gerçek olmayan bilgilere dayanan inançlarıydı. Şimdi doğal yapımızdaki bilgilere ve enerjilere bakalım. İnsan yaratımında eksik değildir. Ne tamamlanabilir ne de eksiltilebilir. Allah insanı bir başka insana muhtaç olsun diye yaratmaz, onunla oynamaz. Bir yardım eden olsun, bir de muhtaç olan diye biri üstün, biri eksik yaratım halinde değildir. Muhteşem bir yaratımda insanı yaratan sonsuz zekanın böyle bir hal oluşturmayacağını kavrayabilirsiniz. Negatif oluşumun farklı bilgilerini her yerde görebilir, duyabilirsiniz. Ancak bunlara inanırsanız vay halinize.
Bu bilgilerle insanlar yardım eden ya da yardım edilen rolündeki yaşamı doğal zannediyorlar. Aslında bu iki negatif bilgiyi bırakabilsek ne yardım eden ne de yardıma muhtaç insan kalmayacak. Herkes kendi yaratımının doğasında yapabildikleriyle yaşayacak. Negatif oluşumun kazanması mümkün olmayan bu oyundan ne kadar erken çıkarsan orada doğal yaşamaya başlar, yaratımının zenginliğini yaşarsın. Hepimizin farkına varmadığı negatif oluşuma ait inançlarımız var. Negatif oluşum hastalıkların olduğu, insanın insana zarar verdiği bir dünya olmasını istiyor. Kullandığı yine insan. Bunu yaratımımıza uygun olmayan bilgilere inandığımızda yapabiliyor. Küskün, öfkeli, her tür zenginlikten yoksun yaşamamıza neden oluyor. Uyku bozukluğu, yorgunluk ve depresyon nedeniyle ilaç kullanan bir kişinin çalışmasını inceleyelim. Uzun yıllardır uyku bozukluğu olan, aldığı ilaçlardan fayda görmemiş, sabaha doğru korku ve panik halinde uyanan ve uyuduğundan bir şey anlamayan, yorgunluktan iş ve ev hayatı aksamış bir kişiyle yaptığım çalışma. Şimdiki durumunu altı yedi yaşlarında bir olayda edindiği inançlarından dolayı yaşadığını buldu. Olay gününü şöyle anlattı. Gece geç saatlerde evde uyuduğu sırada anne ve babasının birbirlerine bağırarak yüksek sesle kavga ettiğini, babasının annesini dövdüğünü, boşanıp ayrılacaklarını ve kendisinin de yalnız, annesiz ve babasız kalacağını, korkup annesini çağırdığını ancak annesinin gelmediğini, belki de kavganın nedeninin kendisi olduğunu anlattı. O anın böyle yaşandığını zannediyordu. Bu anları çalışma sistemiyle buldu. Yaptığımız çalışmalarda saatin akşam saati olduğunu, gece veya sabaha karşı olmadığını, o gün yorgun olduğundan erken uyuduğunu gördü. Ortam sessiz olduğundan anne babasının sesleri yüksek gelmişti. Evle ilgili bir konudaki farklı fikirlerini birbirlerine söylüyorlardı. Zaman gayet uygundu. Çocuklar uyuduğunda anne baba ev meselelerini rahat konuşabiliyorlardı. Bunları fark edince kavganın olmadığını, babasının annesini dövmediğini fark etti. Annesinin kendisine kızacağını zannedip korktuğundan seslenip çağırmamış. Bunu gördü. İlerlediğimizde annesine seslenerek çağırabildi. Uyandığını ve korktuğunu söylediğinde annesi önemli bir şey olmadığını, babasıyla bir konuyu biraz heyecanlı konuştuklarını söylediğinde uykuya daldı.
Yaptığımız çalışmalarda negatif oluşumdan gelen gerçek olmayan bilgilerle edindiği inanç ve korkularını buldu. Negatif oluşum bize zarar verecek bilgileri olmuş ya da olacak gibi gösterir. Biz de inanırız. Aslında ne olmuştur ne de olacaktır. Ancak negatif oluşumun gösterdiği bilgilere inanırsanız aynı hisleri farklı yer ve kişilerle tekrar tekrar yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Babasının annesine zarar vereceğine inanıyor, babasını suçluyor. Nedenin kendi olabileceğine inanmış, kendini suçlu hissediyor. Yalnız ve annesiz babasız kalacağına inanıyor ve gelecekten korkuyordu. Annesini çağırırsa gelmeyeceğine inanıyor, onu suçluyor ve kendisini kızacağını zannediyordu. İşte bir çocuğun yaşadıklarını zannettiren negatif oluşumun yöntemi budur. Bu kişiye taşıyamayacağı kadar yük olmuş ve en son hastalanmıştı. Kendi evinde de çocukları ve eşiyle ortamı benzerdi. Negatif oluşum çocukluğumuzdan itibaren en yakınımızdakilerle çatışmamızı ister ve bize yaşadığımız anları olduğundan farklı yorumlatarak zihnimize temel attırır. Kendi değişim ve dönüşümünü yaptı. Tüm gece rahat uyumaya, sabah dinç kalkmaya başladı. Evinde çocukları ve eşiyle ilişkisi değişti. İlaçlarını kullanmaya ihtiyacı kalmadı. Laboratuvarda yapılan uyku testleri bu durumu ortaya çıkarabilir mi? Yatıştırıcı uyku ilaçları bu duruma çare olabilir mi? İşte negatif enerjiyle yorumladığımız her inancımız karşımıza çıkacak. Bunları fark edip neden oldukları olumsuzlukları ve hastalıkları yaşamanıza gerek yok. Bu duruma neden olan inançlarınızın ilk günlerini bulup o andaki sahnelerinizi değiştirip dönüştürebilirsiniz. Neden olmazsa sonuç da olmaz. Ne hastalık yaşamaya ne de sorunlarla karşılaşmanıza gerek yoktur. Bu arada doğal yaratım yapımız negatif oluşuma karşı boş durmuyor. Sürekli gerçek bilgileri veriyor. Yoran, kızdıran, inat ettiren, başardım başaramadım oyununu yaşatan, insanlara hükmetmeye çalışıp isteklerimizi yaptırtmak için güçlü veya şirin görünmeye çalışıp tavizler verdiğimiz, bana yardım edecek diye etrafımızda tutmaya çalışarak boşa çaba sarf ettiğimiz, fark etmeden yaptığımız pazarlıklarla sürdürdüğümüz ilişkilerimizdeki boş inançları bulmamız gerekiyor. İsteklerimiz, istemediklerimizin altındaki inanç ve korkular, kinlerimiz, en iyi ben bilirimler, yalnızlık, saygı, güç, güçsüzlük ve sevgiyi nasıl anladığımız, kullandığımız, yani negatif oluşumdan gelen daha nicesi tüm inançlarımız ve korkularımız bize fayda etmeyecek.
O nedenle size plasebo örneğini verdim. İnsanın doğal yapısının ne olmadığını her gün görebiliyoruz. İnsanın kaybettiği her yer. Kavramak zor değil. Gerçek olmayan bir bilgiyle neler yaşayabiliyorsunuz artık gördünüz. İşte evrenin insan için gerçeği budur. Yaşamın tamamının böyle olduğunu söyleyebilirim. O nedenle bu sistem hastalık ve sorunlara farklı bakabileceğiniz, evrenin işletim sistemini her çalışmada bir adım ileride kavrayabileceğiniz, sonuç alabileceğiniz bir yolculuktur. Evrenin insan için nasıl bir yer olduğunu, gerçek yapısını kavramadıkça, doğamıza aykırı bilgileri kendimize monte etmekten vazgeçmedikçe değişim ve dönüşümümüz zor yoldan olur. Bir arabanın her tekeri aynı büyüklük ve özelliktedir. Eğer bunları çıkarır, yerine farklı çapta ve büyüklükte tekerler koyarsanız onun doğasını bozarsınız. En güzel ve en iyi tekeri de koysanız yolda gitmez veya kaza yapar. Uymayan tekeri çıkarıp yerine orijinalini koymak tüm sorunu çözer. Sistem çalışması aslında budur. İnsan kendine uygun olmayan her özelliği almak zorunda kaldığını zannetti. Bu bilgilere inandı. Değişiminiz bıraktığınız doğal yapınızı fark etmek ve size uygun olmayanları bırakmakla başlar. Girişte yaptığım anlatımla eğer uyandığınızı, değişim dönüşüme hazır olduğunuzu hissediyor ve bunu istiyorsanız görüşmek üzere. Ben Doktor Ahmet Levent Başaran, esenlikler dilerim.